Seninde açan güllerin solacak. Kalbin hüzün gözyaşlarıyla dolacak. Bana çektirdiklerine yaradan şahit olacak. Bir gün seninde Azrail kapını çalacak. Yalan söyleyen dilin susacak. Gözlerin gözlerinde geçmişe dalacak. Çektiğin acı imtihan olacak. Bir gün seninde Azrail kapını çalacak. Çileden, hüzünden başka ne verdin ki? Senin yaşattıkların yanına mı kalacak sandın? Yaşarken cehennemi yaşatan sendin. Hayatın gerçeğinden kaçacak mı sandın? Bir gün seninde Azrail kapını çalacak. Şimdi yaşa hayatı. Gez, eğlen, gül doya doya. Bir gün senin de yanaşacak limana. İçeceğin bir kaşık suya ihtiyacın olacak. İşte o an çok geç olacak. Bir gün seninde Azrail kapını çalacak. Bir gün son nefesi verdiğinde anlayacaksın gerçeği elbette. Kefene sardıklarında seni bir karış toprağa koyacaklar bedenini. Kara toprak örtecek o gözlerini. Bir gün seninde Azrail kapını çalacak. Senin de, senin de. Şiir Mert Can. Seslendiren Sernil Destina.